Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Arkadaşlar PUBG oyun yapma serisine devam ediyoruz. Bu dersimizde oyunumuza yeni bir silah ekleyeceğiz. Şöyle karakterin eline görmüş gördüğünüz gibi. Şöyle tabanca ekledim. Bu dersimizde bunu hep beraber yapacağız. Şimdi ilk öncelik arkadaşlar şöyle bir tane silah modeli olması gerekiyor. Ekleyeceğiniz silah modelini bulun arkadaşlar. Örnek olarak arkadaşlar şu tabancayı buldum. Daha sonra arkadaşlar animasyonumuzu buluyoruz. Şöyle şuradan ateş etme animasyonu var gördüğünüz gibi. Şöyle tabanca. Bunu Mixamo sitesinden indirdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya geliyorum. İlk öncelikle şöyle şunu sileyim. Hatırlarsanız geçen derslerde biz otomatik silahla animasyonlar oluşturmuştuk burada arkadaşlar. Buradan silahı açıyorduk. Silah çıkarma animasyonu oluyordu buradan. Tabi bende olmadığı için boş kaldı burası. Daha sonra buradan idle'a geçiş yaptı. Yani artık elinde silahı almaya başladı. Daha sonra ateş ettiğimiz zaman şuradan ateş etmeye geliyordu. Mermi değiştirildiği zaman şuradan geri. Tekrar silahı kapattığımız ise tekrar buraya gelerek buradan silah kapatma animasyonunu oluşturuyordu. Ve tekrar silah kapalı oluyordu arkadaşlar. Şimdi bunun aynısını tabanca üzerinde deneyeceğiz arkadaşlar. Tabi siz bunu çoğaltabilirsiniz. Başka silahlar ekleyebilirsiniz. M4 A gibi falan. Sadece bunun örneğini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şuradan yeni bir layer oluşturuyoruz. Artıya tıklıyorum şöyle. Buraya pistol tabanca diyorum. Görmüş olduğunuz gibi şurası boş. Biz buraya farklı silahımızın animasyonlarını aktaracağız. Tıpkı buradaki yaptığımız gibi aynısını burada oluşturacağız arkadaşlar. İlk öncelikle şöyle bir tane boş bir obje olacak. Yani silahımız kapalı olduğu zaman burası oynayacak. Tabi burada animasyon olmadığı için boş olacak burası. Buradan arkadaşlar ismini değiştirelim. Şurayı silah kapalı diyelim. Şuraya bir tane boş obje oluşturuyorum ve bir tane daha oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle. Buradan tıpkı diğer silahta yaptığımız gibi silah çıkar, silah kapat. Evet arkadaşlar, daha sonra şuradan parametre kısmından buradan artıya tıklayarak yeni bir bul oluşturuyoruz. Buraya arkadaşlar buraya tabanca aç diyorum.
Arkadaşlar buraya Make Transition diyorum. Buradan arkadaşlar silahı aktif edeceğiz ve buradaki animasyona geçiş yapacaktır. Şuraya artıya tıklayarak tabancayı aç diyorum. Arkadaşlar daha sonra bizim silahın idle'ı, ateş etme ve şarjör değiştirme animasyonlarını buraya atacağız. Şimdi şöyle bir idle var. Gördüğünüz gibi silah tutmuş elinde. Şimdi biz bunu arkadaşlar indirdiğimizde şöyle bir ayar yapıyorduk. Şuradan rig kısmından animasyon type'ını homing yapıyorduk. Ve şuradan copy from other avatar diyorduk. Yani şuradan avatar seçeceğiz. Buradan bizim karakter avatar diye bir avatarımız var. Bunu seçiyorum. Hep aynı avatarı seçiyoruz arkadaşlar. Başka bir avatar seçmeyiniz. Apply demeden önce şuradan loop time diyorum. Sürekli oynasın. Apply diyorum arkadaşlar. Kaydediyorum. Ve bunu bütün arkadaşlar animasyonlarımızın hepsini bu ayarı veriyoruz. Yoksa bu sistem çalışmayacaktır. Bu da daha önce bunu düzenlemişim gördüğünüz gibi. Şimdi buraya arkadaşlar ilk öncelikle bizim şu idle'ı atıyorum. Şöyle. İsmini değiştireyim şöyle. Pistol idle. Şimdi arkadaşlar silah aktif olduğu zaman şöyle buraya uğrayacaktır. Buradan silah çıkartma animasyonu olacaktır. Tabi boş bende hala olmadığı için. Buradan tekrardan bir tane make transition seçiyorum şuraya. Buraya hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Buraya hiç karışmıyorum. Daha sonra arkadaşlar buradan tekrar silahı kapatacağımız için şuraya da make transition diyorum. Buraya silahı kapatacak ve buradan tekrardan boş bir objeye gelecektir. Yani boş bir klasörü olacaktır burası. Burada animasyon olmadığı için boş olacaktır. Şuraya da arkadaşlar, pardon, şuraya, buraya da arkadaşlar silah tabanca aç seçiyorum. Ve bunu false yapıyorum arkadaşlar. Bu burada kalıyor. Şimdi bizim ateş etme animasyonlarımızı atıyorum buraya. Pistol atış. Bunu buraya koydum. Şuraya ateş etme diyorum. Ve bizim şarjör değiştirme animasyonu var. Bunu da şunu kullanacağım. Bu da burada kalsın. Şarjör değiştirme.
Buradan arkadaşlar buraya ve tekrardan buraya, şuradan buradan da tekrar buraya. Evet, bunları yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi bizim idle'dan ateş edeceğimiz zaman şuna tıklıyorum. Buradan arkadaşlar bir önceki silahta yaptığımız gibi şuradan arkadaşlar gördüğünüz gibi ateş aktif var. Buradaki ateş aktifi seçiyorum. Şöyle. Daha sonra arkadaşlar şuradan bunu da şarjör seçeceğim. Ve idle'dan şarjör geçmeyi seçiyorum. Buna da şarjör. Arkadaşlar ateş edeceğimiz zaman buradan direkt ateş etmeye geçerken şuradan has exit time'ı kapatıyorum. Yani animasyonu kesip hemen ateş etmeye başlasın. Şarjörü de aynı şekilde şuradan geliyorum. Has exit time'ı kapatıyorum. Fakat geri giderken bunlar aktif oluyor. Ve arkadaşlar buralar boş oluyor. Şimdiki biz şuradan bir saniye ben buraya, evet, buraya geliyorum arkadaşlar. Tekrar giderken ve bunu tekrar seçiyorum. Şuradan artıya tıklıyorum. Ateş aktif. Bu sefer false diyorum. Ve buradan da şarjör değiştirmeye giderken yok, bunu ellemiyoruz arkadaşlar. Bu kalıyor burada. Burası tamam arkadaşlar. Şimdi kod kısmına geliyoruz. Şöyle silahımızı seçiyoruz. Tabii ki arkadaşlar bu silah yine bu karakterin elinin içinde olacak arkadaşlar. Şöyle geçen derste yaptığımız gibi şuradaki silah gördüğünüz gibi biz bu karakterin elinin içine atmıştık birinci derste. Bunu da aynı şekilde atıyoruz arkadaşlar elin içine. Ve şuradan audio source seçiyoruz ve yeni bir kod oluşturuyoruz arkadaşlar. Kodumuzu açalım. Evet arkadaşlar, kodumuz açıldı. Gördüğünüz gibi şuralar boş. Şimdi arkadaşlar biz bunu tekrardan kod yazmamıza gerek yok. Bir önceki silah koduna geliyorum. Neredeydi? Otomatik silah. Arkadaşlar buradaki kodları şöyle kopyalıyorum. Şuradaki parantezi almıyorum arkadaşlar. Şuradan başlıyorum. Parantezi almıyorum. Buradan sonuna kadar hepsini alıyorum. Şöyle CTRL C'ye basılı tutuyorum. Bunu kopyalıyorum şöyle. Buraya gelerek böyle hepsini seçiyorum. Üstteki kalıyor arkadaşlar. CTRL V'ye basarak buraya yapıştırıyorum. Şimdi buradan arkadaşlar Şöyle biz kod tanıştırmıştık. Karakter kodunu. Biz ateş ettiğimiz zaman şu 200 derece dönüyordu. Biraz çapraz oluyordu. Biz buraya gelip 190 yazacağız arkadaşlar. 190 en ideali. Ve burayı kaydediyoruz arkadaşlar. Burayla işimiz bitiyor. Hata var mı? Sileyim şunları. Hata yok. Şimdi gördüğünüz gibi buralar sıfır olacak normalde. Şöyle resetleyeyim. Evet, buraya kalan mermi size kalmış. 30, toplam mermi 90, şarjör mermi 30, şarjör hızı 0.3 diyorum. Biraz ağır ateş etsin. Şarjör zamanı, ateş zamanı buraya karışmıyorum. Şimdi animasyon diyor arkadaşlar. Buradaki karakterimizi buraya sürüklüyoruz. Ateş tuşu şuraya tıklıyorum. Otomatik olarak buluyor bunu. Şarjör tuş. Bunu da buraya tıklıyorum. Otomatik olarak buluyor. Burada muzzle flash istiyor. Silahımızdaki muzzle flash'ı atıyorum buraya. Ateş sesi şuradan ateş sesini seçiyorum. Ses. Buralar arkadaşlar siz bu kendi silahınıza göre ses buluyorsunuz tabii ki de. Şarjör sesi, onu da buradaydı, bir dakika. Onu da buldum. Şimdi buradaki ses arkadaşlar, buradaki audio source'u sürükleyeceğiz buraya. Silahımızı alıyoruz. Şuradan ses buluyoruz. Buradan audio source'u buluyor. Tabii burada eklemesi gerekiyor. Daha sonra en altta ne var? Karakter kodu. Bunu da bizim karaktere alıyorum. Şuraya sürüklüyorum. Şimdi kaydedelim. Şunu bir deneyelim. Denemeden önce şöyle avatar oluşturmamız gerekiyor. Yoksa burası hiçbir şey yaramayacaktır. Şuradan tıklıyorum. Şunu bir yapıyorum arkadaşlar. Şuradan yeni bir avatar oluşturuyorum. Şöyle. Şunu sileyim, daha önce oluşturmuşum. Şuraya gelerek Create'ten şuradan arkadaşlar avatar mask diyorum. Pistol diyelim. Şimdi şuradan buraya tıklayarak herhangi boş yere tıkladığım zaman kırmızı oluyor. Buralar arkadaşlar kolları seçiyoruz sadece ve kafayı. Daha sonra arkadaşlar bunu buraya atıyoruz. Buradan avatar mask istiyor. Bunu pardon, şuradan seçeyim. Bakın burada pistol seçtim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sorun var. Şimdi test amaçlı olarak ilkten aktif ediyorum bunu.
Evet, şöyle oyunumuz açıldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar animasyona geçti. Şöyle duruyor bizim idle. Şöyle yürüdüğüm zaman şöyle ateş edelim. Gördüğünüz gibi ateş ediyor. Şarjörü değiştirelim şöyle. Evet arkadaşlar, sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şunu ateş ettiğim zaman çok hızlı ateş ediyor sanki. Ya da bizim animasyon çok ağır. Şuradan L kısmına geliyorum. Buradan arkadaşlar ateş etmeyi 2 yapıyorum. Biraz daha hızlı ateş etsin. Daha güzel olur. Şuradan silahlardan arkadaşlar şunu biraz daha 0.5 yapsam daha iyi olur. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunu ayarladık. Şimdi bu silahı kapatıp açmayı da ayarlayacağız. Geçen derste yaptığımız gibi. Şunu kapatalım. Şöyle bir kod oluşturmuştuk. Silahlar kod diye. Burada bizim silah tanıtmıştık. Silah diye. Buraya virgül koyuyorum. Tabanca diyorum. Animasyonlar, burayı ellemiyoruz. Aç kapat. Buradan yeni bir aç kapat oluşturmamız gerekiyor. Ya da yok. Bakarız arkadaşlar duruma göre. Şimdi ha, evet doğru. Ya da şunu kopyalasak şöyle. Bakalım öyle olacak mı? Daha önce denemedim. Buraya bas arkadaşlar, F değil de E diyelim. Buraya arkadaşlar zaten şimdi geçici olarak yapıyoruz. Envanter sistemi falan yaptığımız zaman zaten silahlar değiştirdiğimiz zaman otomatik açılacaktır. E'ye bastığımız zaman bu aç kapat tekrar aktif olacak. Doğru. Biz buraya bir tane yeni bir bool oluşturacağız. Aç kapat 2 diyorum. Şuradan aç kapat 2. Şimdi arkadaşlar bunu kopyalıyorum. Şöyle alt kısma yapıştırıyorum. Evet. Aç kapat 2 aktif olursa diyorum arkadaşlar bu sefer. Ve buraya tabanca değil de silah değil de tabanca diyorum. Tabanca aktif olacak. Şuradan burayı seçiyorum. Tabanca diyorum. Ve kodu kaydediyorum arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar, kod kaydedildi. Şimdi biz bunu silahı buraya atmıştık. Evet. Burada tabancayı, bizim şu tabancayı seçiyorum.
Oyunu başlatıp test edelim. Bakalım olacak mı? Evet, şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi, bir dakika, böyle bir sorun var. He, doğru. Biz bunu aktif etmiştik. Bunu kapatmayı unuttum. Şuradan kapatıyorum bunu. Çünkü kodla aktif edeceğiz. He, doğru. Kod kısmına geliyorum. Şuradan arkadaşlar silah aç 2 diyorum. Bir dakika, 2 değil. Bir ismini ne koymuştuk? Tabanca açtı. Bunu kopyalıyorum şöyle. Buraya yapıştırıyorum. Alt kısma da. Şimdi oyunumuzu tekrardan test edelim. Evet, şu an hiçbir şey yok elimde. Şöyle normal koşuyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir dakika, bu kasmaya başladı. Kasıyor mu yoksa karakter mi böyle oldu anlamadım şu an. Şimdi E'ye basıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi silah aldık elimize. Ateş edelim. Karaktere ne oldu böyle ya? Şöyle değiştirelim. Tekrar arkadaşlar E'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi silahı aldı. Kapattı. Şimdi bakalım ki F'ye bastığım zaman diğer silahı alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Böyle mermi değiştireyim. Tekrar F'ye bastım. Bunu kapatıyor arkadaşlar. E'ye bastığım zaman tekrardan bunu alıyor. Zaten arkadaşlar bu sistemi biz envanter sisteminde daha güzel şekilde yapacağız. Yani buraya artık ihtiyacımız olmayacak. Sadece test amaçlı bu kod oluşturdum bunu. Bir sonraki dersimiz arkadaşlar envanter sistemi olacaktır. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda envanter sistemi gelecektir. Kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.